Evet, e, Mersin sadece deniz değil dedik. Plaj, dağlarımız var dedik.
Tabii tabii mesela e, var mesela cennet cehennemimiz var.
Tarihi yerlerimiz var mı Mersin'de?
Mesela cennete girmek isteyen dünyadayken cennete girip cehenneme girmek isteyen Mersin'imizde var. Girebilir yani.
Önce buraya gelip e, kontrol ediyor. Daha sonra diğer tarafta mı görüyoruz? Nasıl oluyor?
Ya o şimdi işin tabii esprisi yani. Zamanında e, tarihsel kavramları e, araştırmak lazım. Şimdi yanlış bir şeyler söylemek istemiyorum ama.
Ben isterseniz bir bilgi vereyim.
Evet.
Obruktur. E, obruk iki obruğun çökmesi sonucu obruklar oluşuyor.
Evet.
Cennet ve cehennem ismini veriyorlar.
Bir de bulunduğu yer olarak şey değil mi bu Kız Kalesi'ni geçince sağda.
Evet, Silifke taraflarında Erdemli e, Silifke arasında bir yer.
Yani Silifke tarafında evet. Evet evet evet. Evet yani yolunu düşerse uğramalarını tavsiye ederim. Doğal güzelliği var.
Evet.
Güzel yani.
Evet, jeolojik bir e, yapı.
Evet, evet aynen öyle. İşte Mersin başka ne var Mersin'de? Ee, ulaşım yakın ee, Adana'ya göre. Mesela Adana'nın ilçelerinde Karataş ve Yumurtalık ilçesi var.
Evet.
Adanalılar bilir. Yani işte ilgilenenler bilir. Arası bir saat yarım saat. Mersin'de öyle bir şey yok. İçinde zaten deniz şehrin içinde. Öyle bir havası var yani. Ki zaten evet.
Siz zannedersem sahili, denizi seviyorsunuz. Aslında siz gezmeyi seviyorsunuz.
Tabii ge- gezmeyi seviyorum.
Türkiye'nin gezmediğiniz ili kaldı mı? Görmediğiniz ili kaldı mı?
Yemeği seviyorum. Gezmediğim yer Türkiye'de kaldığını düşünmüyorum. Yani bu ayaklar basmıştır yani. Ee, her ile. Kalmışımdır birçok ilde.
Şunu
Artık yurt dışı artık gidersek.
şunu söyleyeyim.
Evet.
Aklınızda kalan üç tane ili sayar mısınız?